Bayağıdır Ahmet Kaya'dan bir türkü solfeji yapmıyorduk. Bunu yapalım istedik, araya sıkıştıralım istedik. Sözünü Yusuf Hayaloğlu'nun yazdığı, müziğini de Ahmet Kaya'nın yapmış olduğu Kaçakçı Kurban adlı bu güzel türküyü işleyeceğiz, inceleyeceğiz. Notaları her zamanki gibi ayazmuzik.com.tr adresinde paylaştık. Mutlaka edinin, karşınızda olsun ki aynı dili konuşabilelim. Onun da haricinde bir bağlama ihtiyacınız varsa, değiştirmek, yenilemek istiyorsanız ayazmuzikaletleri.com satış sayfamızı ziyaret edin. İkisi ayrı sitedir, karıştırmayın. 2 dörtlük usulle başlıyor. Es, do, re, mi, la, mi, la kalıbıyla devam ediyor. Es tepeden boş, do, re, mi, la, mi, la. Bu la'lar da ikinci aralıkta yazıldığı için üstten boş. Yani es, do, re, mi, la, mi, la. Hemen ardından ikinci ölçü. Mi, sol, mi, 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 re, mi, do. 2.32, 1.8, 1.16'lık. Bakın kalıba dikkat ediyorum. Mi vurdum, solü çarptım. Notaları edinenler sol çarpmasını tepede çarpma işaretini görecek. Mi, sol, mi. Ardından gelen bu 8'lik mi yukarı doğru. Sonra bir 16'lık mi var. O da yukarı doğru. Mi, sol, mi, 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 re, mi, do. 4 16'lık. Birleştirelim. Mi, sol, mi, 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 re, mi, do. Re, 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 mi, do, re, si. Bakın burada re, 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 1, 8, 2, 16'lık ya. İlkini istersen re karar vur. Sonra tek tek re, re vur. Ya da re, re, re. Hepsini karar vur. Karar sende. Re, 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 mi, do, re, si. Buradaki son si'yi birinci parmakla kapatırsan işine gelir. Çünkü dördüncü ölçüde do, si, do, si, do, do, re, si, la. Noktalı 16'lık, 32'lik, 32, 32, 16'lık var. Do, si, do, si, do değil. Do, si, do, si, do. Çırpma var burada, atak var. Do, si, do, si, do.
Bakın do, si, do, si, do. Dikkat edeceğiz buraya. O yüzden birinci parmakla yaptım. Do'yu da orta tel do'yu da serçe parmağımla kapatacağım. Böyle yaparsanız daha güzel olur. 2-4 belki yorar, 1-2 belki yetişmez ama 1-4 daha güzel olabilir. Yani mi, do, re, si yaptım. Alttan si'yi vurdum. Bakın şunu yapıyorum. Si kapalı kalıyor. Hiç kaldırmadım. Do'yu kapattım. Bir kere vurdum. Çektim. Orada çekme işareti var. Do, si diyorum. Sonra do kapatıyorum. Si tekrar çekiyorum. Do, si, do, si. Bakın do, si, do, si. Do, si, do, si değil. Do, si, do, si. Do, si, do, si. İkinci do, si 2.32'lik geliyor. Do, si, do, si, do. Do, si, do, si, do. Do, si, do, si, do. Do, re, si, la. Bakın do, re, si. İkinci parmağımla döndüm. Şimdi birleştireceğim. Re'den ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ben de toparlamış olacağım. Re, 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 mi, do, re, si, do, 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 re, si, la. Dikkat. Şimdi birinci dolaba geldik. Notaları edinenler yine görecek. Burada en sondaki portenin en sonundaki ölçü röprizli en başa atacak ama birinci dolap, birinci çalmada burası. Şimdi 16'lık Es var. Dikkat buraya, 8'lik değil. Es, la, sol, mi, re, mi, do, si kalıbı geliyor. Bakın şimdi Es yukarıdan vurup alttan bir la alacağız. Es dedik. Mızrabı da alttan, notası da alttan. Yani 10. perdeden 3. parmakla. Es, la, sol. Bakın Es, la, 3, sol, 1 ile. Es, la, sol, mi. Bakın birinci parmağımla geldim. Dikkat. Es, la, sol, mi, re, mi, do, sol. Orta boş. Üst alt mızraplarla. Es, la, sol, mi, re, mi, do, sol. Bunu böyle de yapabilirsin. Es, la, sol, mi. Üst tel 10. perde mi. Yani buraya gidene kadar buradan alabilirsin. Es, la, sol, mi, re, mi, do, sol. Re, mi, do, sol için buraya gelebilirsin. Kısa bir yol. Şimdi röpriz bizi başa attı. Çaldık çaldık geldik geldik. Do, si, do, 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 re, si, la kalıbını yaptıktan sonra artık es, la, sol, mi, re, mi, do, sol değil de alta geçiyorsun ikinci portaya. Es, la, sol, mi, do, re, mi. Bakın es, la, sol, mi, do, re, mi. Farklı bir bağlantı. Aynı gibi başlıyor ama do, re, mi ile bitiyor.
Sonra yine röprizli bir yer, yeni bir yer, saz bölümünün devamı. Es, si, do, re, la, re, la, re, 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 mi, do, re, si. Bakın Es geliyor burada. Es, si, do, re, la, re, la, re, re, re. İster bak re, re, re karar al, üst, alt, alt şeklinde ya da re, re, re. İlkini karar al, diğerleri tek al. Burada yorum sana kalmış. Es, si, do, re, la, re, la, re, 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 mi, do, re, si. Yine birinci parmak. Do, si, do, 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 re, si, la. Bakın aynı geldi. O yüzden direkt devam ettim. Si, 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 do, si, do, si, la. Bakın burada da yine senkop var. Güçsüz, güçlü, güçsüz. Si, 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 do, si, do, si, la. Burada ikinci parmakla aldım. Si, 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 do, si, do. Normal 2.32'lik 3.16'lık var. Do, si, do. Aşağı yukarı aşağı mızraplarla. Si, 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 do, si, do, si, la. 1 3'te olur. Si, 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 do, si, do, si, la. 2 4'te olur. Karar tamamen sizde. Evet. Toparlayacağız. Merak etmeyin. Do, si, do, si, la. La. Bir tane dörtlük. La, si, la, sol, la, si, do, mi. Bakın burada 8 tane 32'lik. La, si, la, sol, la, si, do, mi. La, si, la, sol, la, si, do, mi. Buraya dikkat edeceğiz. Üst alt mızraplarla. Telaffuzu zor ama zamanla oturacak. Haydi bakalım. La, si, la, sol, la, si, do, mi. Re. Röpriz var ayrıyetten. Burası la, si, la, sol, la, si, do, mi. Birinci dolap. Ve röpriz bizi başa atıyor. İkinci portenin ikinci ölçüsüne başa atıyor. Notalara dikkat. Orada minik bir tane R var. Bakın S'in sağ yanında tepesinde 2 yazıyor. İkinci dönüşte burayı R olarak al diyor sana. La, si, la, sol, la, si, do, mi. Bu ölçü mi ile bitiyor ya. Re'yi de oradan alıyorsun. La, si, la, sol, la, si, do, mi, re, si, do, re, la, re, la. Sonra böyle gelmiş oluyor. Şimdi ben saz bölümünün bu tekrarını alacağım. Şan bölümüne girmeden dolap tekrarları, röprizler, bunlara riayet ederek çalacağım. Şan bölümünü de direkt çalacağım. Bir zorluğu yok. Oradaki detayı size bırakacağım. Hadi bakalım. Haydi. Es, do, re, mi, la, mi, la, mi, sol, mi, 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 re, mi, do, re, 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 mi, do, re, si, do, si, do, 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 re, si, la. Dikkat. Es, la, sol, mi, re, mi, do, sol, La, la diyoruz, yani bu esin yerine röpriz bizi başa atıyor ya. Esin yerine verdiğimiz la oluyor. Do, re, mi, la, mi, la, mi, sol, mi, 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 re, mi, do, re, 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 mi, do, re, si, do, si, do, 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 re, si, la. Dikkat. Es, la, sol, mi, do, re, mi. İkinci dolaba geçtik ve devam. Es, si, do, re, la, re, la, re, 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 mi, do, re, si, do, si, do, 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 re, si, la, si, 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 do, si, do, si, la. Dörtlük la şimdi. La, si, la, sol, la, si, do, mi, re. Küçük bir re var orada. Ve devam. Si, do, re, la, la, re, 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 mi, do, re, si, do, si, do, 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 re, si, la, si, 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 do, si, do, si, la. Karar sesle bitir. La, la, la. Bakın ikinci dolap ne yapıyorum? Birinci okumada la, la, sol, la, sol, la, si, do, mi. İkinci okumada röpriz yapınca la, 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 la deyip bitirdim. Evet. Şimdi şan bölümüne geçiyorum. Es, do, re, mi, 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 re, mi, do, re, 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 mi, do, re, si, do, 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 re, si, la, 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 do, re. Bakın birinci dolap. La üst, alt, alt, do, re diyorum burada. Buna dikkat. Mi, bu mi nereden geliyor? Röpriz yapıp başa geliyorum ya, şan bölümünün başında minik bir mi var. Tepesinde iki yazıyor. Yani ikinci dönüşte mi diyor. Mi, do, re, mi, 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 re, mi, do, re, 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 mi, do, re, si, do, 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 re, si, la, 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 si, do. Bakın ikinci dolap re. Yeni bir yere geçiyorum. Birleştiriyor, bütünlüyor kendini. La, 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 si, do, re, si, do, re, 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 mi, do, re, si, do, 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 re, si, do, la, si, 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 do, re, si, la, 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 si, do, re. Röpriz attı, bakın orada re var. Si, do, re, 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 mi, do, re, si, do, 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 re, si, do, la, si, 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 re, do, re, si, la. Ve kararlarla bitiriyorum. Türkünün hepsi bu, zorluğu yok. Sadece çok fazlasıyla dolap tekrarı var. Bunlara dikkat edeceğiz. 32'liklere dikkat edeceğiz. Çarpmaları unutmayacağız. Çekmeleri unutmayacağız. Haydi görüşmek dileğiyle. Başarılar.